Allah, gözlüğüm düşmüş, onu düzeltiyorum. Bornova Büyük Park'a geldim. Burası Bornova Büyük Park. Böyle arabadan şeyler yapmışlar. Sanat yapmışlar. Şu arkaya da bahçe yapmışlar. Arabanın arkasında. Bu a- bu gerçek araba değil ya. Bunu kendileri yapmışlar. Şu ön tampon gerçek olabilir. Ha şurası da Kızlar Kahvesi. Şuraya da bir araba koymuşlar. Bu Fiat Bis. Bu gerçek. <laughs> Üstü açık olunca güzel oluyormuş bu araba. Ha. İçini doldurmuşlar. <laughs> Şurada bir kır Şurada bir kırmızı araba daha var. O da böyle antika gibi bir şey ya. Çoktandır bu Bornova Büyük Park'a gelmiyordum. Ha şu. Bak çeviriyorum. Çok eski bir araba bu. Motorundan yeşillik çıkmış.
Tamam başkanlıktan al. Mo alayım.
Sanırsam bu bunları yapmalarının şeyi ne anlatmak istiyorlar? Çevreci. Arabalar çevreyi kirletiyor ya. Yeşillendirmişler arabayı. Çevreyi kirletmiyor artık. Benim aklıma ne geldi? Şurası da tiyatro salonu. Ben bu tiyatroya gelmiştim. Bir oyuna gelmiştim. Gösteriye gelmiştim. Burası Büyük Park'ın meydanı. Şurada havuz vardı, kaldırmışlar bak. Ben gelmeyeli değişmiş. Burada dondurmacı da güzel dondurma oluyor. Eskiden yemiştim, hala duruyor. Heykel yapmışlar bir tane. Büyük Park'ın çıkışı orası. Ya Büyük Park, Büyük Park da insan bir hayvan koyarsa, ördek mördek koyarsa insanlar eğlensin. Oradan da çıkış var. Lan ben nereden çıkacağım? Bak şuradan da çıkış var. Buradan çarşıya çıkıyor. Oradan yolları çıkıyor. Dolmuş, dolmuşların geçtiği yollar çıkıyor.
Hedefiniz soldadır.
Ana Google harita açıktı.